Evet, selam, merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugünkü videomuzda elimizde çok güzel bir tane ürün bulunuyor. Bu videonun şöyle bir tane özelliği bulunuyor. Uzun bir sürenin ardından kendime almış olduğum bir tane ürünü beraber inceleyeceğiz bu videoda. Şöyle kendisi kargo kutusunun içerisinde, zaten video başından ne olduğunu görmüşsünüzdür ama ben yine de havalı bir şekilde şuradan çıkarıyorum kutumuzu. Evet, bugünkü videomuzda elimde gerçekten çok güzel bir tane canavar gaming mouse'umuz bulunuyor. Çünkü bugünkü videoda logitech G Pro Wireless Ghost Mouse'u inceleyeceğiz beraber. Video başında veya video kapağında da gördüğünüz gibi Türkiye'de ilk olduğunu veya işte dünyadaki en iyi gaming mouse olduğunu falan yazmıştım. Bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz birazdan ama ondan önce bir videomuza başlayalım isterseniz, havalı intro girsin. Aslında bu Logitech G Pro Wireless mouse'umuz yaklaşık iki yıl gibi bir süredir piyasada olan ve piyasada satılan bir tane gaming mouse. Gerçekten Türkiye'de o kadar olmasa Türkiye'de aslında doğru düzgün bu mouse'un satışı bile yok denilebilir. Yani arada sırada bir tane işte internet sitesinde işte sahibinden gibi sitelerde bu mouse'u görüyorum. Ondan fiyatları da aslında biraz garip, o fiyat konusunda birazdan değineceğim ama yurt dışında gerçekten çok ilgi gören bir tane mouse. Logitech G Pro Wireless mouse'umuzun şöyle benim kutunun üzerine de yazdığı gibi Limited Edition'ın versiyonlarını çıkarıyor. Aslında Türkiye'de tek olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Bu normal versiyon değil, Limited Edition'dan zaten anlamışsınızdır. Sınırlı sayıda üretilmiş olan bir tane versiyonu. Şimdi bu Limited Edition mouse'larda şöyle bir şey oluyor. En azından Logitech için bu böyle. Şimdi Logitech Instagram hesabı gibi sayfalarda veya işte başka sosyal medya hesabı varsa böyle bir tane mouse çıkaracağını söylüyor. Önceden işte birkaç gün öncesinden falan mouse çıkaracağını duyuruyor. Zaten şu kutunun üzerine Limited Edition yazdığından anlamışsınızdır. Bir kere satışa çıkıyor, bir daha da asla satışa çıkmıyor. O zaman aldınız aldınız yani o dakikalar içerisinde. İşte bu da Logitech'in en çok sevilen mouse'larından bir tanesi olduğundan dolayı en azından bu yurt dışı için böyle Türkiye'de pek fazla satılmıyor dediğim gibi. Satışa çıktığı gibi birkaç dakika içerisinde satılıyor bu Limited Edition mouse'lar. Peki ben mouse'u nasıl satın aldım diye soracak olursanız ben bu mouse'u Logitech'in bu Limited Edition mouse'u satışa çıkarmış olduğu gün kendi sitesinden almadım. Neden diye soracak olursanız. Birincisi o mouse'un o gün satışa çıktığı hakkında en ufak bir fikrim yoktu. Hatta o mouse'un varlığından bile haberdar değildim diyebilirim. O mouse'un satışa çıkmış olduğu günün akşamı fark ettim ben de. O güzelmiş falan filan dedim sonra. Şimdi en başta ben mouse'u eBay'den almayı planlıyordum. Çünkü uzun süredir benim bir tane arkadaşım da bu logitech G Pro Wireless mouse'u kullanıyordu ve gerçekten memnundu. Benim de o zamanlar bir tane mouse'um vardı. Onun sensörü bozuktu. Ara sıra böyle bir duruyordu. İşte oyunun ortasında falan durunca bayağı bir sinir olabiliyordu o durum. İşte ondan o mouse'u almayı planlıyordum. Hatta almıştım diyebilirim. Hani mouse'un ödemesini yapmıştım. Ondan sonra satıcı bize şöyle bir şey yazdı. Siz tam bu mouse'u aldınız ama bu mouse'un kargosuna şöyle bir sorun çıktı. Siz bu mouse'u aldıktan iki üç ay sonra size bu mouse'u yollayabiliriz gibisinden mesaj attı. Bize de satıcı öyle bir mesaj attıktan sonra biz iki üç ay bu mouse'u mu bekleyeceğiz diye düşündük ve mouse'un siparişini iptal ettik. E peki ben o mouse'u elime nasıl geçirdim hala bunu açıklayamadım. Şöyle oldu aslında, bu çok daha basit bir şekilde oldu diyebilirim. Bu mouse'u ben işte birkaç gün öncesinde sahibinden de gördüm. En başta bir şaşırmıştım çünkü mouse'u Türkiye'de almayı başaran biri olduğunu tahmin etmiyordum. Çünkü dediğim gibi birkaç dakika içerisinde mouse'un yani bütün stokları tükeniyor.
Yani sonuç olarak ben mouse ikinci el olarak satın aldım. Aslında bayağı da temiz kullanılmış. Yani herhangi bir yerinde çizik, çatlak veya işte bir soyulma falan yoktu. Bayağı temiz bir mouse'tu. İşte bunu satan kişi dışında da zaten Türkiye'de bu mouse'un beyaz versiyonu alıp satan, işte inceleyen kimseyi de görmediğimden dolayı. Hatta satıcı da bunu Türkiye'de tek diye satıyordu. İşte bu elimdeki Logitech G Pro Wireless Ghost Night gerçekten bayağı bir uzun adı var. Türkiye'deki tek High-Res Mulis versiyonu. Ve tabii bu mouse'u elime geçirmişken inceleme videosu çekmezsem olmaz, ondan işte bu videoda bu mouse'u inceliyoruz. Ama belki sizin ilginizi çeker veya videodan sonra bu mouse'u almaya karar verirsiniz veya sadece bakmaya karar verirsiniz diye açıklama linkini koydum. Beyaz versiyonun linki olmasa da zaten normalde piyasada satılan versiyonu siyah versiyonu. Onda herhangi bir şekilde stoğun tükenmesi veya işte kalmaması veya limited edition olması gibi bir tane problem olmadığından dolayı istediğiniz her zaman o mouse'u alabilirsiniz. Açıklamada linki bulunuyor. Bu arada bu ürün sponsorlu bir ürün inceleme videosu değil, zaten sahibinden aldığımı söylediğimden dolayı da anlamışsınızdır. O yüzden istediğimiz kadar övebiliriz, diğer markalarla karşılaştırabiliriz. Yani açıklama linkini koydum dememin sebebi belki ilginizi çeker veya merak edersiniz diye söyledim. Neyse o zaman mouse'umuz her ne kadar ikinci el bir tane mouse olmuş olsa bile bu mouse'un beraber bir kutu açılımını yapalım. Ondan sonra teknik özelliklere geçelim. O zaman kutuyu açalım bakalım. Evet, şöyle Logitech'in Limited Edition G Pro Wireless Ghost Mouse'u masamızda. Mouse'umuzun kutusu normalde bir tane jelatinle beraber geliyor ama söylediğim gibi mouse ikinci el almış olduğumdan dolayı üzerine herhangi bir şekilde bir jelatini bulunmuyordu bu mouse benim elime geçtiği zaman. O yüzden sadece şöyle kutumuzu kapağını çekerek kutumuzu açıyoruz ve kutumuzu açar açmaz orada bizim mouse'umuz karşılıyor ve gerçekten çok güzel bir şekilde duruyor. Şöyle mouse'umuzu kenara alıyoruz. Ondan sonra altında bir tane plastiği bulunuyor. Bu plastiği de kenara koyacak olursak büyük kutuya da geçersek zaten bunun içerisinden ne çıkacağını yüksek ihtimalle tahmin ediyorsunuzdur. Üzerinde kablonun resmini görmüşsünüzdür. Bu kutunun içerisinde de mouse'umuzun kablosu ve birkaç tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Bu kutulardan küçük olanın içerisinden şöyle bir tane wireless aparatı ve yedek tuşları çıkıyor. Ve evet, aslında kutu içeriğimiz bu kadardı. Hem sade hem de dolu bir içerik olduğunu söyleyebilirim. O zaman dilerseniz teknik özelliklerle bir başlayalım bu mouse'u anlatmaya. Bu mouse ilk gördüğünüz zaman da ki şahsen bana böyle oldu. Bu mouse hiç böyle bir gaming mouse olarak hayal etmemiştim. Gerçekten çok sade bir tane tasarım bulunuyor. Yani böyle gaming mouse'ların delikli veya etrafına led şeritlerin dolaşmış olduğu tasarımlara alışmışken bu mouse'umuz bana bayağı bir sade geldi. Bir de mouse'un şöyle bir tane özelliği bulunuyor. Bu mouse'umuz tamamen simetrik bir tane mouse. Sağ ve solu birbirine eşit. Yani bu da demek oluyor ki siz hem sağlaksanız hem de solaksanız bu mouse'u kullanabiliyorsunuz. Bu da bence gerçekten güzel bir tane özellik olmuş. Yani genellikle yani genelde gaming mouse'lar pek solakları düşünülmeden yapıldığından dolayı bence mouse'umuzun hem sağlak hem de solaklar için uygun olması gerçekten güzel bir tane özellik olmuş. Hem de böyle üst seviye bir tane mouse'da. Siz sağlaksanız şöyle mouse tuttuğunuzda baş parmaklarınızı şu tuşa erişebilirsin diye sol tarafa takabilirsiniz bu tuşları, ama eğer solaksanız ve mouse sol elinizle beraber kullanıyorsanız yani o da şu şekilde oluyor. Biraz garip duruyor ama bakın şuradaki tuşları şu şekilde çıkarabiliyorsunuz. Şöyle mıknatısı görüyorsunuz zaten. Bundan dolayı bu tuşları çok rahat bir şekilde çıkartıp takabiliyorsunuz. Şöyle kutumuzdan çıkan yedek tuşlar demiş olduğum bölümdeki tuşları çıkarıyorsunuz. Yani hangi elinizi kullandığınıza göre kullanmadığınız tarafa şöyle düz olan parçaları takıyorsunuz. Bu da bu mouse'daki ilginç özelliklerden bir tanesiydi. Ondan sonra şöyle mouse'umuzun alt tarafına gelecek olursak burada bize dört tane kaygan pedimiz karşılıyor. Hatta şu sensörün etrafındakini de sayarsak beş tane kaygan pedimiz bulunuyor. Bunlar da herhangi bir şekilde mouse'umuzun mousepad'ini veya masanın üzerine sürtünme yapmasını engelliyor. En azından sürtünmeyi çok daha düşük bir seviyeye indiriyor. Yani tamamdır, mouse'umuzun dış kasası bu şekilde de tuşlarını falan gösterdim, altındaki kaygan pedleri falan gösterdim. Peki bu mouse'umuz eline nasıl oturuyor diye soracak olursanız gerçekten acayip rahat bir mouse. Yani Logitech mouse'un ergonomik bir tasarımı olduğunu zaten söylüyor. Yani Logitech'ten kötü bir tane mal beklemeyiz. Kullanıcı deneyimlerimi soracak olursanız acayip rahat bir mouse. Yani herhangi bir şekilde elime oturmaması gibi veya mouse kavrayamama gibi bir sorun yaşamadım. Ha bu arada şunu da bir arada göstermiş olayım. Mouse gerçekten sağlam. Yani tasarım olarak uzun süredir kullanmış olduğum mouse'lar arasındaki en iyi tasarıma sahip ve en iyi ergonomiye sahip olan mouse'lardan bir tanesiydi. Hatta en iyisi bile olabilir bu Logitech G Pro Wireless mouse'umuz. Bunun sebebi de şundan dolayı. Logitech bunu arada yapıyor. Bu da benim zaten Logitech'i sevmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi. Logitech bu mouse'u elli tane e-sporcu ile beraber tasarlamış. Evet, yani bayağı e-sporcuları çağırmış. Sizce bu mouse'u nasıl yapalım veya bu mouse'u nasıl geliştirebiliriz, nasıl düzeltebiliriz, size göre mouse nasıl olursa daha rahat olur gibi sormuş ve beraber bu mouse'u çıkarmışlar. İşte bakın bunu gerçekten çoğu marka yapmaz. İşte bu da Logitech'in gerçekten kullanıcılarına vermiş olduğu önemi gösteren özelliklerden bir tanesiydi. Şimdi bunu daha çok yurt dışı için söylüyorum çünkü mouse'umuz dediğim gibi Türkiye'de çok fazla bilindik olan bir tane mouse değil. Çoğu kişiye göre bu mouse daha çok, yani bunu kullanıcılar söylüyor, Logitech söylemiyor, yani onu söyleyeyim. Kullanıcılara göre bu mouse dünyanın en iyi gaming mouse'larından bir tanesi. Yani iki yıl önce çıkmış olmasına rağmen hala bu işte iki bin yirminin en iyi on mouse'u, iki bin yirminin en iyi on beş mouse'u gibisinden videolara denk geliyorum arada ve bu videoları izlediğimde mouse'umuz her ne kadar iki yıl önce çıkmış olan bir mouse olmasına rağmen bu listelerin içerisinde ilk üçe girebiliyor, hatta bazen birinci bile olabiliyor. Yani bu da gerçekten kullanıcıların bu mouse'u ne kadar çok sevmiş olduğunu bir tane göstergesi. Bu mouse'umuz ergonomi dışında size teknik açıdan ne vaat ediyor, kullanıcılar neden mouse'u bu kadar çok seviyor diye merak ediyorsanız bir beraber bakalım isterseniz mouse'umuzun teknik özellikleri, yani daha teknik olan özelliklerini, aslında ergonomi falan da tekniğe giriyor çünkü. Bu mouse'umuz en başta wireless gaming bir tane mouse. Aslında şu anki dönem içerisinde bir mouse'un wireless ve gaming mouse olması çok ayırt edici bir tane özellik olmamaya başladı. Çünkü artık yani birçok markanın wireless ve gaming mouse'u bulunuyor. Logitech mouse iki yıl önce çıkarmış olduğu ilk zamanlarda bu özelliği bayağı bir ilgi çekmişti. Dediğim gibi mouse wireless mouse, yani içerisinde batarya bulunuyor ve içerisinde batarya bulunmasına rağmen mouse'un ağırlığı seksen gram. Gerçekten de bir wireless mouse'a göre acayip hafif bir tane mouse. Hani ben daha önce bunun dışında da şöyle iki tane wireless gaming mouse kullanmıştım ve bunların ağırlığı bu mouse'a göre çok daha fazla. Bunlar yaklaşık hani ikisi de sanırsam yüz yirmi gram civarı bir şeydi. Ve bu mouse'umuzun ağırlığı seksen gram. Yani arada gerçekten bir buçuk katlık bir tane fark bulunuyor. Yani özellikle de konu mouse'ların ağırlığı olduğunda bu bir buçuk katlık fark bayağı fark eden farklardan bir tanesi.
E peki bu seksen gramlık wireless mouse'un içerisine en fazla ne kadar büyük bir batarya koyabilirsin? Mouse'un şarjı en fazla on on beş saat mi yeter diye soracak olursanız da hayır, kesinlikle öyle düşünmeyin. Yani mouse'un hafifliği ve şarj süresi bayağı ters orantılı çünkü mouse'umuz size altmış saate kadar bir kullanım ömrü sunuyor. Şuradaki diğer wireless olan mouse arkadaşlarımızın şarjı yaklaşık yirmi beş ila otuz saat arası yetiyor. E tabi bu altmış saatlik sürenin altmış saatinde kullanmak istiyorsanız R G B'yi kapamanız gerekiyor veya D P I'yi biraz daha düşürmeniz gerekiyor. Normal bir kullanıcı ama bu mouse R G B'si ile D P I ile beraber falan ortalamada kırk beş saat gibi bir süre kullanabiliyor ve yani kırk beş saat bile gerçekten çok uzun bir süre. Bu mouse'un satışa çıkış tarihinden yaklaşık iki yıl gibi bir süre geçmiş olmasına rağmen hala bu kırk beş saatlik ve altmış saatlik süreler gaming wireless mouse'lar için gerçekten yüksek süreler. Onun dışında burada bir tane Hero sensörümüz bulunuyor. Logitech'in öv öv bitiremediği Hero sensörümüz. Bu sensörün de size hemen özelliklerini söyleyecek olursam zaten adını biraz önce söylemiştim. Logitech'in Hero sensörü. bin hertz yani bir milisaniyelik bir tepkime süresini size sunabiliyor. on altı bin D P I'ye kadar çıkabiliyor bu sensörümüz. Size söylemiş olduğum veriler şu anki dönem içerisinde bile gerçekten iyi olan sayılar ve veriler. Şu an mouse, diğer mouse'ları çok fazla karşılaştırmaya sokmak istemiyorum çünkü videonun sonuna doğru o karşılaştırmayı zaten yapmayı planlıyorum. Sonra mouse'umuzun R G B'si hakkında da konuşacak olursak burada minnacık bir tane Logitech logosu bulunuyor. Hatta şöyle mouse'umuzu açayım be. Heh, görüyorsunuz böyle küçük bir tane de ışığı bulunuyor. Logitech buraya bir tane led eklemiş, R G B led eklemiş. Yani istediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. Hani şu minnacık R G B ledin neyin on altı nokta sekiz milyon renk seçeneği, yani minnacık bir tane ledi bulunuyor. Sadece küçücük bir yerde ledi var sonuçta. E bir de tabii diğer markalar on altı nokta sekiz milyon renge girebilen R G B ledler çıkarıyorken Logitech'in de bunun gerisinde kalmaması gerekiyor. Aslında biraz da bu sebepten dolayı koymuşlar herhalde bu on altı nokta sekiz milyon renge çıkabilen R G B ledi. Ve bu ışık ayarlarını, D P I ayarlarını, tepkime süresi ayarlarını Logitech Hub uygulamasından yapabiliyorsunuz. Bu Logitech'in neredeyse tüm ayarlama yapabileceğiniz ürünlerini kullanmış olduğu uygulaması, bu uygulama üzerinden mouse'unuza veya artık klavyesini mi kullanıyorsunuzdur, kulaklığınızı kullanıyorsunuzdur, hepsi için aynı uygulama geçerli. Buradan ayarları yapabiliyorsunuz. Ki bana kalırsa bu mouse'u aldıysanız bu uygulamayı kesinlikle yüklemelisiniz. Ve aynı zamanda bu Logitech Hub uygulaması üzerinden mouse'umuza beş ayrı profil atayabiliyorsunuz. Bu da ne demek oluyor diye soracak olursanız, mesela diyelim evde bir tane kardeşiniz vardır ve oyundan oyuna göre farklı D P I seviyeleri veya farklı ışıklar kullanmak istiyorsunuzdur. Bu uygulama üzerinden mesela bir tane profil oluşturuyorsunuz. Bu profilde ışığın rengini mesela pembe yapıyorsunuz ve D P I'yi bin sekiz yüz D P I ayarlıyorsunuz. Ama mesela başka bir oyunda başka D P I seviyeleri veya başka ışıklar kullanmak istiyorsunuz. Mesela başka bir oyun içerisinde yeşil ışık ayarlıyorsunuz veya işte ne bileyim D P I seviyesinde bin D P I ayarlıyorsunuz. Bunun gibi ayarlar yapabiliyorsunuz veya evde işte kardeşiniz falan varsa o ayrı ayarlar kullanmak istiyorsa mouse'da işte farklı profiller oluşturarak size çeşitlilik sağlamasını sağlayabilirsiniz. Şahsen ben bu profil olayını pek kullandım diye soracak olursanız hayır, yani ben bir tane profil oluşturdum ve onu kullanıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bu da gerçekten özellikle de e-sporcular için bayağı iyi olmuş olan bir özellik. Sonuçta dediğim gibi elliden fazla e-sporcu da beraber tasarlamışlar. Hani e-sporcular da kendilerine yarayacak özellikleri istemişlerdir mouse'larında.
Şöyle bir şey var. Şimdi siz bu mouse'u bilgisayara bağlıyorsunuz. İsterseniz wireless şekilde, bu arada isterseniz kablolu bir şekilde de mouse'u kullanabiliyorsunuz. Mesela şarjı bittiğinde şu böyle hemen şu akrep uçlu kabloyu mouse'umuza takıyorsunuz. Diğer ucunda zaten U S B, onu da bilgisayara bağlayarak kablolu bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Şimdi diyelim siz mouse'u herhangi bir tane bilgisayara bağladınız. Logitech Hub uygulaması üzerinden D P I ayarları, ışık ayarları yaptınız. Mouse'un içerisinde kendi hafızası bulunduğundan dolayı siz mouse'u başka bilgisayarda kullandığınız zaman sizin o bir önceki bilgisayardan mouse atamış olduğunuz ayarlar aynı şekilde farklı bilgisayarlarda da geçerli oluyor. İşte bu daha çok bize oyun oynayan, internette gezen kullanıcılardan daha çok e-sporcuları etkileyen özelliklerden bir tanesi. Sonuçta e-sporcular sürekli kendi mouse'larıyla beraber turnuvalara falan da gidiyor. Bir de mouse'umuzun artık çoğu gaming üründen alışmış olduğumuz üzere iki yıl bir resmi garantisi bulunuyor. Bu iki yıllık süreç içerisinde sizden kaynaklı olmayan bir tane sorun olursa bunu Logitech'e göndererek size ürün değişimi yapmasını ve ürününüzü tamir etmesini sağlayabilirsiniz. Bu şekildeydi. Tamamdır, size mouse'umuzun tüm teknik özelliklerini, tüm ayarlarını, tüm ergonomisini, tüm deneyimlerimi falan anlatmış bulunuyorum. E peki mouse'umuz abartıldığı kadar var mı? Gerçekten dünyanın en iyi gaming mouse'u mu diye soracak olursanız Türkiye'de mouse pek fazla abartılmıyor. Dediğim gibi Türkiye'de çok bilindik mouse değil çünkü Türkiye'de satılan bir tane mouse değil. Keşke satılsa çok güzel olurdu. Yani Türkiye'de daha fazla mouse'u görmek bence güzel olabilirdi ama yurt dışında gerçekten abartılan bir mouse bana kalırsa. Yani çünkü sonuç olarak mouse'umuz iki yıl önce piyasaya çıkmış olan bir tane mouse ve içerisinde iki yıl önceki dönemden kalma olan teknik özellikleri barındırıyor. Bu kötü bir özellik diye soracak olursanız bana kalırsa kötü bir özellik değil. E tamam, mouse'umuz teknik özellikleri gayet yeterli ama şöyle bir şey var. Başka markalardan olur ya da Logitech'ten olur. Aynı bu fiyat segmentinde ama bu mouse'dan çok daha yeni teknolojileri içerisinde barındıran ve çok daha işte artık ne diyeyim daha işte iyi olan, daha böyle hızlı veya D P I daha yüksek olan mouse'lar piyasaya çıkmaya başladı. E fiyatlara baktığınız iki mouse'un fiyatı da aynen bu elimizdeki mouse'umuz iki yıl önce çıkmış olan bir mouse ve içerisinde dediğim gibi iki yıl önceki teknolojiyi barındırıyor. Şu anda bir şey söyleyeceğim, ben bunu markacılık yapıyor gibi algılamayın. Zaten elimdeki ürünü birazcık daha söveceğimden dolayı markacılık yapıyorum diye düşünmüyorsunuzdur yüksek ihtimalle. Şimdi geçenlerde Razer bir tane mouse çıkarmıştı. Fiyatı da bu mouse'un fiyatıyla aynı fiyatta. Hani belki maksimum beş dolar falan daha pahalıydı sanırsam ki zaten bu fiyatlara kadar çıkabiliyorsunuz. O beş dolarlık fark çok önemli bir fark olmayacaktır sizin için. Onun adı da yanlış hatırlamıyorsam Razer Viper Ultimate olması lazımdı. Belki bir gün elime geçerse kanalda da inceleme videosunu çekerim. E o mouse aynı şekilde bu mouse'umuz olduğu gibi wireless bir tane mouse ama yani yeni mouse, iki bin yirmi yılında çıkmış olan mouse. Şimdi o Razer Viper Ultimate mouse'la bu Logitech G Pro Wireless mouse'umuzun fiyatları neredeyse aynı ama o Razer Viper Ultimate mouse'un içerisindeki teknik özellikler mouse'umuzdan çok daha iyi. Mesela bunun tepkime süresi bir milisaniyeyken o mouse'un tepkime süresi sıfır virgül iki milisaniye. Arada hani beş katlı gibi bir süre farkı bulunuyor. Hani belki bu farkları gözünüzle bile fark edemeyeceksinizdir veya sizi çok etkilemeyecek farklardır. Ama bir mouse almışken aynı fiyatı veriyorsanız yani iyi olan mouse almayı tercih edersiniz yüksek ihtimalle. Onun dışında bu mouse'umuz on altı bin D P I iken o mouse'umuz yirmi bin D P I'ye kadar çıkabiliyor. Sonra ağırlık olarak mouse'umuz seksen gramlık wireless bir tane mouse iken o mouse'umuz yetmiş iki gramlık wireless bir tane mouse. İşte arada böyle farklar bulunuyor. Hani bunlar elinizdeki mouse'u değiştirmeniz için sebepler mi diye soracak olursanız kesinlikle bence yani sırf birkaç minik özellik geliştiğinden dolayı elinizdeki ürünü değiştirmeyin.
Ama hani yeni bir tane ürün alacak olursanız yani aynı fiyatı veriyorsanız iyi olanı almayı tercih edersiniz bence. Yani gerçekten insanların övdüğü, sevdiği gibi var mı dünyanın en iyi gaming mouse'u mu diye soracak olursanız bana kalırsa hayır. Ha peki mouse hala alınır mı diye soracak olursanız tabii ki mouse hala gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Çünkü mouse'umuz teknik özellikleri hala günümüzde yeterli ki şu anki dönem içerisinde yeterli olması için herhangi bir sebep yok. Gelişen özellikleri bulunuyor ama hani gelişen özellikleri bile yani günlük kullanımımızda sizi etkileyecek özellikler falan değil. Yani ele çok rahat bir şekilde oturuyor. Ergonomisinden dolayı şu an bu fiyatı verip mouse alabilirsiniz. Veya hani markayı seviyorsanız da bu mouse'u alabilirsiniz. Yani öyle. Son bir kere daha şu konuya değinelim. Dünyanın en iyi gaming mouse'u mu diye soracak olursanız mouse'umuz gerçekten çok iyi. Teknik özellikleri de çok iyi. Ergonomisi de çok iyi. Ama dünyanın en iyi gaming mouse'u değil bana kalırsa, çoğu kişinin abarttığı gibi. Neyse bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve kanalıma değilseniz şurada ya da şurada olması lazımdı. İşte her ne kadar dört yıldır YouTube'da olsam bile şu abone ol butonunun yerini ezberleyemedim ama sanırsam şuradaydı. Ya da şurada. Emin değilim. Neyse o zaman hadi ben kaçıyorum. Videonun montajını falan yapmaya gidebilirim. İşte siz de şu yana çıkan videoları izleyebilirsiniz veya video önerileriniz varsa yorumlar kısmında bekliyorum. O şekildeydi. Hadi ben kaçtım. Güle güle. Bay bay.